Sivas Kongresi bizim ilk kurultayımızdır. Atatürk Büyük Nutku olarak bilinen 1927 Büyük Kongresi'nin açılış konuşmasında şöyle demiştir. Fıkramız geçen ıstırap seneleri içinde milletimizin hayatı ve şerefi için gösterdiği yüksek azim ve iradenin temsilcisi olarak bundan 9 sene evvel meydana çıkmıştı. Bütün Anadolu ve Rumeli'yi kapsamak üzere ilk genel kongremiz Sivas'ta yapılmıştı. Teşkilat esas itibariyle korunmuştur ve bugün siyasi fırka haline tecelli eden mevcudiyete başlangıcı o gün teşkil edilmiştir. Dolayısıyla bugün açılışı ile iftihar ettiğim büyük kongremiz Sivas Kongresi'nden sonra teşkilatımızın ikinci büyük kongresidir. Hayırlı olsun. Kurucumuzun ifade ettiği gibi Sivas Kongresi'ndeki yapı korunarak 1923 yılında siyasi fırkaya dönüşen partimiz, ulusal bağımsızlık mücadelemizi yöneten iradenin de ta kendisidir. Sivas'tan kurucu kadrolarımıza armağan etmek isteriz ki, bugün kuruluş felsefesinden sapmayan Cumhuriyet Halk Partisi yapılan son seçimlerin ve Türkiye'nin birinci partisidir. Partimize ömrünü adayanlara armağan ederiz ki 4 Eylül 1919'da Sivas Kongresi'nde kurulan partimiz o kongreden tam 105 yıl sonra yapılan seçimleri kazanarak 47 yıl aradan sonra Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi bugün özgüvenli siyasetiyle iktidarın tek ve en güçlü seçeneğidir. Atatürk'ün hatırasına armağan ederiz ki partimiz Cumhuriyeti korumaya, yüceltmeye and içmiş, gençlerin ve kadınların daha çok söz sahibi olduğu bizatihi milletin partisi olarak yapılacak ilk seçimlerde atamızın partisini iktidar yapacak kararlılıktadır.